Sevgili izleyiciler, kahve çeşitleri ve özel çay çeşitleri satışı yapan bir işletme ikinci ticari yolda açıldı.
Gel seni çek.
Vatandaşlara aromatik değişik lezzetlerde kahve sunmak amacıyla işletmeyi açtıklarını söyleyen işletme sahibi Mehmet Erdem, tüm Denizlileri beklediklerini söyledi.
Şimdi burada e, İtalya'dan makine getirdik. Çok güzel bir makinamız. E, bunu kahve, bu kahve dünyası tarzındaki kahvelerin hepsinden yapacağız. Buradaki esnaf arkadaşlarımıza, bundan sonra buradan gelip geçenler alabilecek. Bunun yanında Türk kahvesi var. Çekilmiş kahve. Ondan sonra çaylar var. Değişik.
Özel çaylar var.
Özel çaylar var. Bu şekilde hizmet vermeye çalışacağız.
Deniz
Müşteriler de memnuniyetlerini dile getirdi.
Tabii kahve e, Yemen'den gelir sözü var ya, bu Veysel Karani Hazretleri'nin hatırasına Cenab-ı Hak bu kahve bitkisini yaratmıştır. Kahve mide ve sindirim sistemlerinin dostudur. Ama kahvenin kahveden kahveye fark vardır. Kimisi biraz fazla kavurur, o acı olur. Kimisi çiğ bırakır, o da böyle hoş olmaz. Burayı sevdim. Tam kıvamında yapmışlar. Midenin ve sindirim sistemlerinin tam hoşuna giden, dostu olan kahve bu kahve. Herkesi gelip içmesini tavsiye ederim.